Merhaba sevgili YouTube ailem, her birinizi çok özledim. Yaklaşık 10 günlük bir aradan sonra yeniden sizlerle buluşmak gerçekten harika. Fark ettiyseniz arka fon değişti. Büyük bir karar alarak ailecek İstanbul'u terk edip Çanakkale'ye taşındık bu hafta. Artık sizlere yeni çalışma odamdan sesleneceğim. Daha aydınlık ve mutlu hissettiğim bir yer oldu burası. Hala eksikleri var ancak yavaş yavaş tamamlıyorum. Tabii taşınma sürecinde bilgisayarın kapağını hiç açamadım, video yükleyemedim ama inşallah bu hafta itibariyle özlemimiz bitiyor. Bugün şu kitap okuma, daha doğrusu okuyamama konusunu biraz konuşalım istedim. Sadece toplumumuzun değil, dünyanın en önemli ortak sorunlarından biri bence okumaktan vazgeçmişliğimiz. Her birimiz için şüphesiz geçerli ve fakat ben kendi hayatımda okuma alışkanlığımı geri kazanmak için oldukça somut adımlar atmış bulunuyorum ve bunları sizle de paylaşmak istiyorum. Şimdi en başa gidersek 80'lerin çocuğu olarak okuma yazmayı öğrendiğim ilk günlerden itibaren ne bulsa okuyan bir insandım. Kalın ince romanlar, biyografiler, ileriki yaşlarda felsefi denemeler. Şanslıydım çünkü internet yoktu ve evdeysem sıkıntımı gidermek için kitaplara sarılırdım. Yani okuma alışkanlığı geliştirmek o dönemler yaşamış pek çok kişi için çok da zor değil. Ve bugün yine şanslıyız, internet var. Okuyabileceğimiz, öğreneceğimiz her şey elimizin altında ve bir kitap okumadan önce özetini dinliyor, yorumlara göz atıyor ve daha nokta atışı seçimler yapabiliyoruz. Ve fakat maalesef yine pek çok insan gibi geçtiğimiz yıllarda kendi okuma alışkanlığımın köreldiğini fark ettim. Elimde daha çok telefon tutmaya, zamanımı ekranda daha fazla geçirmeye ve maalesef yavaş yavaş okuduğum kitapların sayısını azaltmaya başlamıştım. Okumayı tamamen bırakmamıştım elbette ama bir yılda okuduğum kitap adedi gerçekten azalmıştı. Elbette bu sadece bana olmuyordu. Çoğu insanın elinde kitap görmemeye başlamıştım. Klasik kitapçılar içlerinde oyuncak, kulaklık, teknolojik ıvır zıvırlar satan dükkanlara dönüşmüştü ve bu beni gerçekten çok çok rahatsız ediyordu. İşte bu nedenle hayatımı biraz geri sarmaya karar verdim ve bir hedef belirleyerek kendime bir söz verdim. 2023'ün sonlarıydı. Dedim ki 2024'te 55 kitap okuyacağım. Ve geçen sene çok şükür ki 57 kitapla bunu başardım. Bu seneki hedefim 70 ve yılın yarısında olduğumuzu düşünürsek şu an 40'lardayım. Fena sayılmam, iyi gidiyorum kısacası. Şimdi okuma konusundaki durumumuz o kadar vahim ki okuduğumuzu anlama becerimiz de günden güne geriliyor. Düşünsenize, sosyal medya üzerinden çıkan çoğu kavganın sebebi insanların okuduğunu anlayamaması veya tamamen başka bir şey anlaması.
İşin kötüsü yazılı iletişim artık hayatımızın gerçekten çok büyük bir parçası. Sosyal medya paylaşımları, WhatsApp mesajları, e-posta gönderimleri, dün olduğundan daha fazla okumak zorundayız ve okuduğumuzu anlama konusunda da dünden çok daha berbat bir durumdayız. Eğer biz bugün evde, işte, sosyalleşirken kendimizi doğru ifade etmek ve insanları etkilemek istiyorsak hem yazılı iletişimi doğru düzgün öğrenmek hem de anlama becerimizi arttırmamız lazım. Bunun çözümü ise okumak. Peki ben kendime okuma alışkanlığını yeniden nasıl kazandırdım? Bugün bu yöntemlere birlikte bakalım istedim. 7 ana maddede açıklamaya çalışacağım size. İlk olarak elbette her şey yeni bir alışkanlık inşası ile ilgili. Daha önce alışkanlıklarla ilgili olarak James Clear'in Atomik Alışkanlıklar ve Charles Duhigg'in Alışkanlığın Gücü kitaplarını konuşmuştuk. Duhigg şöyle diyordu, bir alışkanlığı değiştirmenin etkili yollarından biri onu yeni bir rutinle değiştirmek. Ben de aynen bunu yaptım aslına bakarsanız. İlk olarak telefonum için yataktan uzakta bir şarj düzeni oluşturdum. Böylece telefonu otomatik olarak elime alıp kaydırmaya başlamam zorlaşmıştı. Sonra yatağıma girerken ilk göreceğim şeyin bir kitap olmasını sağladım. Yani yastığımın üzerine her zaman sabah yatağı toplarken bir kitap bırakmaya başladım. Okumaya başlayınca da yeniden keyif alabildiğimi hatırladım. İtiraf ediyorum, başlarda telefonu elime alma dürtüsüne direnmek zordu ama okumayı yatma rutininin bir parçası haline getirince bu zamanla kolaylaştı, bir alışkanlık haline gelmeyi başardı. Kısacası bir alışkanlığı başka bir alışkanlıkla değiştirmek için belirli rutinlerinizin ucuna bağlamak gerçekten çok çok etkili bir yöntem. Siz bunu düzenli spor yapıyorsanız o anlara da bağlayabilirsiniz. Yürüme bandındayken önünüze bir kitap koymak gibi. Önemli olan düzenli rutinlerinizin içine entegre etmek. Okumayı günlük rutininize dahil etmenin bir başka yolu da, yani ikinci yöntemde farklı kaynakları kullanmak. Örneğin yatarken birkaç sayfa kitap okumak, sonra işe okula giderken veya yemek yaparken sesli kitaplar veya kitap özetleri dinlemek, yani bu kanaldan bol bol faydalanmak gibi ki ben buna gerçekten çok mutlu olurum. Yani illa fiziksel bir kitap taşımak değil, kitabınızı cep telefonunuzda veya dijital bir okuyucuda da tutmak bir yöntem olabilir. İnanın kitapları günlük hayatınızın içine ne denli entegre ederseniz alışkanlığınız o kadar hızlı gelişir. Bu noktada belli başlı ön yargıları bir kenara bırakmamızı da samimiyetle tavsiye ediyorum. Yok dijitalse kitap değersizdir. Yok illa sayfalara dokunmalı. Yok illa kitap kokusu almalı. Oysa bu çok kişisel bir karar.
Kim nasıl verim alıyorsa öyle okusun lütfen. Her şeyi her zaman en iyi kendisini bildiğini düşünen insanlarla dolu bir dünyada yaşıyoruz. Dikkate almayın. Siz günlük rutininize daha fazla etkilemek için hangi yöntemi kullanacağınıza kendiniz karar verin. Ve bir diğer ipucuna geçelim. Üçüncüsü farklı türlerdeki kitapları denemek. İlla hepimizin dünya klasikleri okuması inanın gerekmiyor. Farklı türlerdeki kitapları denemek yeni ilgi alanları keşfetmenize ve başka türlü hiç düşünmeyeceğiniz hikayeler bulmanıza da yardımcı oluyor. Örneğin hiç polisiye roman okumadıysanız bir şans verin ya da uzun süredir öykü kitabı okumadıysanız bir deneyin. Ruh haliniz neyi kaldırıyorsa, size ne iyi gelecekse onu okuyun. Bu çok önemli çünkü burada da bir ön yargı konusu var. İnsanlar bazı türleri okudukları için yargılanıyorlar maalesef. Bunun farkındayım. Toplumsal baskı burada da var anlayacağınız. Biri aşk romanı okuyorsa boş boş işler deniyor. Fizik okuyorsa deha deniyor. Son derece yanlış, son derece gereksiz bir ön yargı. Aman diyeyim, bu tip görüşlerinize kulaklarınızı kapatın. Bazen çok ilgisiz kitapta bile bir cümle görürsünüz ve o cümle yaşamınıza işler, yaşamınıza dokur. Bize neyin iyi geleceğini en iyi biz biliyoruz kısacası. Aslına bakarsanız bugün bir çocuk kitabı da okusanız bu size okuma alışkanlığını kazandırır. Önemli olan eylemin kendisi çünkü. Ve gelelim dördüncü ipucuna. Aynı anda birden fazla kitap okuyabilirsiniz ve bu da sıkılmanızı önleyebilir. Tek bir kitap okurken hikayeden, karakterlerden veya yazım dilinden sıkılabilirsiniz. Aynı anda birden fazla kitap okuduğunuzda bu riski aslında azaltmış oluyorsunuz. Birine olan ilginiz azaldığında diğerine geçebilir ve ilginizi çeken yeni bir şeyler bulabilirsiniz. Örneğin elinizde bir kişisel gelişim kitabı var. Gün içinde ona göz atıyorsunuz ve akşam yatmadan önce de roman okuyorsunuz. Bu aslında iyi bir kombinasyondur çünkü kurgu okumak, kurgu dışı kitaplardan sonra hoş bir mola gibi hissettirir. Roman okumak, kişisel gelişim kitapları okuduktan sonra dinlenmek ve rahatlamak için aslında harika bir yolda olabiliyor bazen. Yalnız burada altını çizmek istediğim bir şey daha var ki bu da önemli bir başka ipucu. İlla bir kitabı bitirmek zorunda değiliz. Bu efsaneyi ne olur zihnimizde bir çürütelim. Bir kitap aldık ama sevmedik, kendimizi ittirdik, ittirdik, okuyamıyoruz. Bırakın lütfen. Yazara ihanet etmiş olmuyoruz. Sonuçta o yazarın hitap ettiği başka bir kitle var ve siz o kitlenin içinde olmayabilirsiniz. Bu çok normal bir şey. Ayrıca zaman çok değerli. Zamanınızı ilgi çekici ve değerli bulduğunuz kitapları okumak için kullanın. Kendinizi zorladığınız sürece okuma alışkanlığını kazanmanız çok zor. Çünkü okumanın size keyif vermesi lazım.
Eziyet oluyorsa lütfen başka bir kitaba veya başka bir türe geçin. Örneğin elinize bir dergi alın, onu karıştırın. Hepimiz birbirimizden çok çok farklıyız. Birimizin ilginç bulduğu şeyi bir diğerimiz kabus gibi bulabilir, ilginç bulmayabilir. Bu nedenle farklı kitap türleri ve farklı okuma stillerini keşfetmeye çalışmaktan vazgeçmeyin. Gelelim bir diğer önemli ipucuna. Kendinize bir okuma alanı oluşturmayı deneyin. Pencerenin yanında veya gürültünün az olduğu bir yerde rahat bir koltuk olabilir. Yanınıza içeceğinizi alın ve okumayı sadece bir görev değil, zevk aldığınız bir ritüel haline dönüştürmeye çalışın. Böylece okumaya devam etme olasılığınız da artar. Bu zaman zarfı içinse küçük küçük hedefler belirleyin ne olur. Kendinizi öyle ödüllendirin. Her gün 50 sayfa okumam lazım yoksa benden adam olmaz demek yerine 5 sayfa okumayı deneyin. Sonra bu küçük hedefi tamamladığınız için kendinizi kutlayın. Mesela kalkın, kendinize bir tane meyve alın, biraz esneyin ve sonra devam edin. Çoğumuz kendimizi devasa ve gerçekçi olmayan okuma hedefleriyle sabote edebiliyoruz. Oysa bir dizi küçük zafer zamanla daha büyük zaferlere yol açar. 50 sayfa değil 5 sayfa hedefliyoruz. Gelelim daha fazla okumak için benim işime yarayan bir başka öneriye, kitap kulüplerine veya gruplara katılmak. Bir dönem birkaç arkadaş bitirdiğimiz her kitabı kitap değerlendirme platformlarına ekliyorduk. Birbirimizi ve diğer yorumlarımızı takip ediyorduk. Bir nevi sevimli bir rekabet oluyordu ve kesinlikle bizi daha fazla okumak için motive ediyordu. Çevrenizde okuma alışkanlığı olan kitap severleri bulundurmaya özen gösterin. Yakın çevrenizde yoksa dediğim gibi bu konuda farklı web siteleri ve topluluklar var. İşinize oldukça yarayabilir. Ve bitirmeden bir de şu büyük yanılgıyı bir süpüreyim. Şu söyleme çok karşıyım çünkü. Dikkatiniz bir kere dağıldı mı bir daha geri gelmez. Bu gereksiz bir demotivasyon yaratıyor aslında. Her şeyi sanayileştirdiğimiz için dikkat endüstrisi de bize bunu empoze ediyor ki konsantrasyon hapları alalım, ki üretkenlik uygulamaları yükleyelim. Farkındaysanız herkes bende dikkat dağınıklığı var diyor. Ben bu furyayı elbette gerçekçi bulmuyorum. Elbette dikkat dağılabilir ancak kalkıp kısa bir yürüyüşe çıkıp masanıza geri oturduğunuzda dikkatinizi geri kazanabileceğinizi de biliyorum. Eğer tıbbi kontroller sonrası bir teşhis almadıysanız kendinizi aman diyeyim etiketlemeyin. Hepimizin dikkati gün içinde çok kere dağılabilir ancak onu toplamak için pek çok araç var. Dijital detoks bunlardan biri, yani tüm dijital cihazlarınızı belirli bir süre uykuya almak. Bunu dopamin detoksu kitap özetinde bir hayli konuşmuştuk. Nasıl uygulayacağımızı biliyorsunuz. Eğer dinlemediyseniz linkini hemen açıklamalara bırakıyorum. Evet, okuma alışkanlığımı geri kazanmamda bana çok iyi gelen 7 yöntemi paylaşmak istedim sizlerle. Umuyorum size de bana olduğu kadar iyi gelir.
Burada olmanız harika. Çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz devam edebilmek için bana da harika bir motivasyon olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.